Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, videoma çok like geldiği için arkadaşlar e, ev dizme videosu çekiyoruz. Bu arada daha yeni iki tane yeni hediyeler aldım. Şimdi bunları kenara koyacağız. Biraz e, ev dizme videosunun sonunda açacağız. Bu arada yetişmeyebilir. O yüzden part iki arkadaşlar, bu devamına gelin. Şunu biraz yukarı alalım. Evet, şöyle arkadaşlar. Şuraya e, daha rahat eşyalarımızı koyabiliriz. Bu burada kalsın arkadaşlar. Zaten sorun değil. Bunu ocağa koyalım. Bunu da buraya koyacağım. Ee, bunu nereye koysak ki? Bunların yanına koyuyorum. Tabakları, evet işte buralar. Bunlar set halinde arkadaşlar. Bunları hatta bunu dolaba koymak istiyorum. Evet, koyduk. Bir tane de böyle bir şey vardı. Size gösterdim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Ve burada yiyecekler var. Bu yiyecekleri poşette koyuyorum. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi süre yetmezse diye biraz o yüzden şey yapıyorum. Hmm, burada birkaç tane kitap var. Evet, bunları koyacaktık buraya. Yanlış koymuştum. Böyle hemen hızlı hızlı dizelim. Arkadaşlar kitapları dizmek biraz zor. Hmm. Ama yani fazla kitabım olmadığı için o yüzden çok da sorun değil. Bunu da şöyle yapıyorum bazen arkadaşlar. Bakın böyle koy. E, kutunun içine daha fazla eşya sığdırabilirsiniz öyle yaparak. Evet arkadaşlar, şimdi burada kızın tokaları falan var. Tokaları buraya koyuyorum. Ve bir tane minder aldım. Bakın paspas gibi böyle. YouTube'da görmüştüm arkadaşlar. Orada böyle almışlar. Çok güzel durmuştu. Orada görünce ben de hoşuma gitti ve aldım. Bunu da böyle aldım işte. Öyle bir şey falan kullanırım diye arkadaşlar. Bunu şey koyacağız. Bu çantayı asacağım. Burada yer var zaten. Bakın arkadaşlar, buraya bunu aldım asmak için. Şuraya gecelikleri. Arkadaşlar yapıyoruz.
Bornozları buraya koymayacağım. Gecelikleri dediğim gibi buraya koyacağım. Burada tuluk var bir tane şey yani. Evet, böyle koyacağım. Kutuları şöyle kenara atacağım. Burada bornozlar var. Bunları böyle koyacağım. Zaten az kaldı. Yine buna da fazla like gelirse arkadaşlar şey videosu çekeceğim. Hem e, böyle kız ev, bir tane bir kız var arkadaşlar. Bir tane kızım var arkadaşlar benim oyunda. Onu göstereceğiz. Göstereceğim size. Bunu da böyle koyacağım. Bunu asalım. Hatta arkadaşlar bunu böyle koyalım. Şöyle yapacağım. Bu kutuyu şimdi bırakacağız. Evet, hatta ya boş verin, siz öyle yapmayalım hiç. Kutuya bir şey koymayalım. Bu kutuyu direkt böyle boş koyalım. Buna tuluk alamadım. Buna bunu ve telefonu koyacağım. Bun, bunlar valiz. Hı. Böyle çantayı da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bunları açıyoruz. Bu ne arkadaşlar? Elbise. Wednesday elbise çıktı arkadaşlar. Çok da güzel şeyler çıkmadı. Bunları şöyle biraz şöyle kenara <coughs> koyacağım. Arkaya Wednesday elbise çıktı bir de. Çok da güzel şeyler çıkmadı. Şimdi bu kutuları da vereceğim arkadaşlar. İnsanlarımı görmeyin. Evet arkadaşlar, ev turu bu kadardı. Görüşürüz.